Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Soru cevap videolarıyla devam ediyoruz. Kanalımızda kamu işçileri, belediye ve TP çalışanlar adına yüzlerce video mevcut. Eğer siz de bu kategoriye giriyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açın. Özel videoların hiçbirini kaçırmazsınız diyorum. Yarı zamanlı ve kısmi zamanlı çalışmada ilave tediye ve ikramiye ödemesi nasıldır arkadaşlar? Ödenir mi ödenmez mi? Cevabımızı hemen verelim arkadaşlar. Yarı zamanlı çalışma birinci çocukta 60 gün, ikinci çocukta 120 gün, üçüncü çocukta 180 gündür. Yani 6 aydır. Bu sürelerden daha fazla olamaz arkadaşlar. İşçi örneğin 6 ay yarı zamanlı çalışmış ise 30 günlük sendikal ikramiyeyi 15 gün olarak alır. Tediye ise çalıştığı günler ile orantılı olarak alır. Yarı zamanlı çalışmada 15 gün sigorta ve maaşı kurum öder. 15 gün sigorta maaşı SSK öder arkadaşlar. Kısmi çalışmada kısmi zamanlı çalışan maaşının 3'te 2'sini alır, sigorta 3'te 2 oranında yatar. Örneğin 6 ay kısmi çalışmış ise 30 günlük ikramiyeyi 20 gün olarak, tediyeyi 8,67 gün olarak alır. Kısmi çalışmada çocuk ilkokula başladığında biter. İşçinin kısmi zamanlı çalışmadan faydalanabilmesi için eşinin de çalışması gerekmektedir arkadaşlar. Ama yarı zamanlı çalışmada bu şart yoktur. Evet arkadaşlar, özel soru cevap videolarına devam ediyoruz. Ekranda gördüğünüz iki özel soru cevap videosunu da izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olup bildirim zilini açınız diyorum. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Yarı zamanlı ve kısmi zamanlı çalışmada ilave tediye ve ikramiye ödemesi soru cevap olarak videonun altına ekledim. Direkt tıklayıp da yazı olarak da okuyabilirsiniz diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum.